on bir ayın sultanı Ramazan'a bu yıl iki gün gibi kısa bir süre kaldı. Ramazan'ın vazgeçilmezi olan hurmalar ise Kahramanmaraş'ın kapalı çarşısında raflarda yerini almaya başladı. Bu yıl hurmaların fiyatı ise yüz elli T L ile üç yüz elli T L arasında değişiyor.
Ben Celal Aydoğar, Kahramanmaraş Kapalı Çarşı esnaflarındayım. Mübarek Ramazan ayı geldiği için hurmalara olan rağbet arttı. Buna bağlı olarak insanların tercih ettiği hurma çeşitlerini bulundurmaya çalışıyoruz. İşte bu hurmaların başında Kudüs hurması geliyor. Yumuşak ve etli olması sebebiyle insanlar daha çok tercih ediyor. Bunun dışında Medine hurmamız var. Bu biraz daha sert, diğerlerine nazaran biraz daha uzun ömürlüdür. İran hurmamız var, Tunus hurmamız var. Ortalama fiyatlarımız yüz elli ile üç yüz elli arasında değişmektedir. Cinslerine göre, kalitelerine göre hurmalar çeşitlilik göstermektedir. Bence son günlere kalmadan bir an önce alsınlar. Oruç oruç hurma aramak biraz daha zahmetli olabilir.